Kendi bünyenizde nasıl bulundurursunuz yani? Onu neden kuruluşunuzda bulundurursunuz? O yanlışlığa sebebiyet verirsiniz. Sonra ufacık bir özürle geçiştirmeye çalışıyorsunuz. Ya bu özürle falan düzeltilecek bir şey değil yani. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün gümbür gümbür gitmesi gerekiyor. Fenerbahçe'deki bütün herkesin gümbür gümbür ses çıkartması gerekiyor. Ve üstüne basa basa söylüyorum. Bugüne kadar hiç konuşmadık biz Fenerbahçe hakkında. Bu şekilde yani Fenerbahçe'yi savunmadık. 3 Temmuz'dan beri milletvekiller Fenerbahçe'nin üstüne, bakanlar Fenerbahçe'nin üstüne, basın Fenerbahçe'nin üstüne. Ya yeter, yeterim. Biraz da Fenerbahçe camiasının gerçekten ses vermesi gerekiyor. Yani ille de yönetimde olmak zorunda değilsiniz yani. Çıkın Fenerbahçe'nin haklarını, Fenerbahçe'ye böyle konuşulmayacağını falan bir şekilde gösterin. Bu nasıl olur bilmiyorum. Kınamayla mı olur? Başka bir platformda da mı olur? Nerede olur bilmiyorum. Sadece